Merhaba arkadaşlar, Acil Matematik Ara Sınıf YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda on birinci sınıf soru bankamızın iki yüz dokuz ve iki yüz onuncu sayfalarındaki çemberde açı test ikiyi çözeceğiz. Birinci sorumuzda alfanın kaç derece olduğu sorulmuş. Arkadaşlar A D B açısı bir çevre açı ve çevre açı gördüğü yayın yarısına eşittir. Böylelikle A B yayının yüz yirmi beş çarpı ikiden iki yüz elli olduğunu buluruz. iki yüz elli derece. E bir çember üç yüz altmış derecelik yaya sahip olduğuna göre iki yüz elli derecesi A B kısmındaysa, yani sağ tarafında majör yaysa minör yayı küçük olan yay üç yüz altmış eksi iki yüz elliden yüz on derece olacak. Burada C açısının oluşturduğu alfa derece e, A C'nin bir teğet ve C B'nin bir teğet olduğunu bize gösteriyor. Teğet durumlarda arada kalan yayla açının toplamı yüz seksendir sevgili arkadaşlar. Alfa ile yüz onun toplamı yüz seksen derece olacak. E, yüz onu eşitliğin sağına attığımızda alfa eşittir yetmiş derece olacaktır. İkinci soruda x'in kaç derece olduğu sorulmuş. Arkadaşlar altmış beş derece burada bir çevre açı. Çevre açı gördüğü yayın yarısı olduğuna göre altmış beş çarpı ikiden A D yayı yüz otuz derece. B D çap öyleyse B D yayı yüz seksen olmalı. yüz seksenden yüz otuzu çıkarırsak A B yayı elli derece olacak. Şimdi burada şuna dikkat edelim. P A çembere bir tarafta teğet olmuş, diğer tarafta merkezden geçecek şekilde çizilmiş. Böyle durumlarda arada kalan açıyla arada kalan yayın toplamı doksan derece olmalı. X artı elli eşittir doksandan x eşittir kırk derece olacak. Üçüncü soruda x'in kaç derece olduğu sorulmuş. Arkadaşlar seksen derecelik E A B açısı bir teğet kiriş açı. Bir teğetle kiriş arasında kaldığından bu teğet kiriş açıdır ve teğet kiriş açının e, özelliği gördüğü yayın yarısına eşit olması. E, açı seksen ise gördüğü yay yüz altmış derecedir. Çemberin tamamının üç yüz altmış olması için de şuradaki A B yayının iki yüz derece olması gerekecek. E, o zaman bunu gören X açısı da bir teğet kiriş açı olduğuna göre iki yüzün yarısından cevap yüz derece olmalıdır. Dördüncü soruda alfanın kaç derece olduğu sorulmuş. Yine B A ve B C'nin teğet olduğunu görüyoruz. elli beş bir çevre açı. Bunun gördüğü yay elli beşin iki katından yüz on derece olacak. E, arada kalan iki taraflı teğet olduğu zaman arada kalan açıyla yayın toplamı yüz seksen olmalıydı. O zaman alfa artı yüz on eşittir yüz seksenden alfa eşittir yetmiş derece olmalıdır. Doğru cevap D şıkkı. Beşinci soruda x'in kaç derece olduğu sorulmuş. Arkadaşlar burada doksan altı derecelik bir açı var. Çevre açı. Şimdi bunun hemen bütün hemen yanındaki açımız P A B açısına şöyle bir e, hani kaç derece olduğunu bulmaya çalışalım daha doğrusu bunun. Dikkat ederseniz bu açı gördüğü yayın yarısına eşit olacak. E, bu yay da zaten yarısı x'e eşit olan bir yay. Yani tersten gidecek olursak X bir çevre açı. Bunu gören yay A B yayı iki x. E onu da gören teğet kiriş açı P A B olduğundan bu da x olmak zorunda. Şimdi P A B üçgenine bakalım. İki iç açının toplamı üçüncü açının dışına eşitti. Yani şuradaki B açısının x artı otuz olduğunu söyleyebiliriz. A B C üçgenine dikkat edelim. Bu üçgenin iç açılar toplamının yüz seksen olması gerekecek. E bu üçgende bir tane x var. Şurada x artı otuz var. Burada da doksan altı var. Topladığımızda iki x artı yüz yirmi altı eşittir yüz seksen olacak. Her tarafı ikiye bölüp denk-, denklemi birazcık basitleştirelim. X artı altmış üç eşittir doksan. altmış üçü eşitliğin diğer tarafına atarsak x eşittir yirmi yedi olarak bulunur. Altıncı soruda x'in kaç derece olduğu sorulmuş. Burada arkadaşlar E açısına dikkat ederseniz bu bir merkez açı değil. Buna dikkat edelim. Bu çemberde herhangi iki tane kirişin kesişmesiyle arada oluşmuş bir açıdır. Bu tür açılara iç açı diyoruz. İç açının ölçüsü iki tarafta görmüş olduğu yayların toplamının yarısıyla hesaplanır. Yani D B yayıyla C A yayını toplayıp ikiye bölersek yüz dereceyi elde ederiz. altmış derecelik açımız bir çevre açı. Bunun gördüğü yay altmışın iki katından yüz yirmi. Yine x bir çevre açı olduğuna göre gördüğü yay iki x olacak. Böylelikle yüz yirmi ile iki x'i toplayıp ikiye bölersek yüz dereceyi elde etmiş oluruz. E, içler dışlar çarpımından yüz yirmi artı iki x eşittir iki yüz. yüz yirmiyi diğer tarafa atalım. iki x eşittir seksen. Buradan x eşittir kırk derece olacak. Doğru cevap C şıkkı. Yedinci soruda x'in kaç derece olduğu sorulmuş. Arkadaşlar D A çembere teğet, yine şu noktaya da bir T noktası dersem D T yine çembere teğet. E, D O da merkezden geçtiğine göre bunun açıortay olması gerekiyor. Yani O D A açısıyla O D T açısı birbirlerine eşit. Bunlara şöyle alfa alfa diye bir isim verelim. Aynı durum E T ve E B arasında geçerli. Hem E T hem E B çembere teğet ve E O merkezden geçtiği için bu E O'nun açıortayı olması gerekir. Bunlara da beta beta şeklinde isim verelim. D E O üçgenine dikkat ederseniz iç açılar toplamı yüz seksen olması gerekeceğinden bir alfa ile bir beta'nın toplamda yüz otuz derece olduğunu söyleyebiliriz buradan. elli dereceyi alfayı ve beta'yı topladığında yüz seksen olması için alfa artı beta yüz otuz oldu. Şimdi şuna dikkat edelim. D C E. Bakın bu bir üçgen. Ve bu üçgenin iki alfa ve iki beta birer dış açıları. O zaman x'in de dış açısına gidelim. Şöyle yüz seksen eksi x diyelim ve üçgenin dış açılar toplamının üç yüz altmış olduğunu biliyoruz sevgili arkadaşlar. Buradan çözmek istedim ben bu soruyu. Dış açılar toplamı üç yüz altmış derece. E, dış açılarda kimler var? iki alfa var bakın. Şurada iki alfa artı burada bir tane iki betamız var. Ve bir de şurada yüz seksen eksi x'imiz var. Bunları topladığımızda üç yüz altmış olmalı. bir alfa bir beta yüz otuz olduğuna göre iki alfa iki beta iki yüz altmış olacak.
Toplamın üç yüz altmış olabilmesi için şuradaki yüz seksen eksi x'in yüze, dolayısıyla da x'in seksene eşit olması gerekir. Doğru cevap D şıkkı olacak. sekizinci soruda verilenlere göre x kaç derecedir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar otuz beş derece çemberde bir çevre açı. Bunun gördüğü yay D C yayıdır ve bu yay yetmiş derece. E bu yayı gören de şurada bir teğet kiriş açı görüyoruz. B C D teğet, bir teğetle bir kiriş arasında kaldığı için teğet kiriş açı. E bunun ölçüsü de yetmişin yarısından otuz beş olacak. Şimdi B D C üçgenine dikkat edelim. Üçgende iki iç açının toplamı üçüncünün dışına eşitti. yirmi beş ile otuz beşin toplamı dış açı olan x'e eşit olmalı. E o zaman yirmi beş artı otuz beşten aradığımız cevap altmış derece olacak. Doğru cevap A şıkkı. Dokuzuncu soruda A ve B merkezli çeyrek çemberler verilmiş. Bakın burada merkezlerin kimler olduğuna çok dikkat edelim. Eğer A çemberin bir merkezi ise, daha doğrusu A merkezli bir çember çizilmişse A B bu çemberin yarıçapı, A D yine bu çemberin yarıçapıdır. Aynı zamanda A noktasını çember üzerindeki E'ye birleştirirsem A E de bu çemberin yarıçapı olur. Diğer taraftan B noktası çember B merkezli bir çemberde verildiğine göre o zaman bu B A yine B merkezlinin yarıçapı. Dolayısıyla A merkezli ile B merkezli çemberlerin eş yarıçaplı çemberler olduğunu görüyoruz. Yine B C yarıçap olacak. Aynı zamanda B noktasıyla E noktasını birleştirdiğimde bunun da yine yarıçap olduğunu söyleyebilirim. E, o zaman oluşan E A B üçgeninin eşkenar üçgen olduğunu görüyorum. O halde her bir açısına altmış derece yerleştirebilirim. Şuraya toplamın doksan olması için otuz derece kalacak. E B C üçgeni ikizkenar olduğuna göre yüz seksenden otuzu çıkarırsak yüz elli derece. E, bu da x olduğuna göre burasının da x olması lazım ikizkenardan ve iki x'in de toplamda yüz elliye eşit olması gerekir. Buradan bir x eşittir yetmiş beş derece olur. Doğru cevap B şıkkı olacak. onuncu soruda O merkezli çeyrek çemberde verilenlere göre x'in kaç olduğu sorulmuş. Arkadaşlar burada O A çemberin yarıçapı ve bu yarıçap iki eşit parçaya ayrılmış. Öyleyse biz burada O noktasıyla D noktasını birleştirirsek bu çemberin yarıçapı olur. Yarıçap uzunluğuna iki A dersek O C ve C A bir A olacaktır. Aynı zamanda O B yine çemberin yarıçapı iki A kadar. Şimdi O D C üçgenine dikkat ederseniz bu üçgen hipotenüsü iki A, dik kenarlarından biri bir A olan üçgen. E böyle üçgenlerin otuz altmış doksan üçgeni olduğunu biliyoruz. otuzun karşısı hipotenüsün yarısına eşitti. otuz altmış doksan. Diğer taraftan çeyrek çember dediği için O açısının doksan derece olması gerekir. E buradan B O D açısına otuz derece kalacağını söyleyebiliriz.
Şimdi B O D üçgenine dikkat edersek burası bir ikizkenar üçgen olduğundan D açısı x ise B açısı da x olmalı. Üçgenin iç açılar toplamının yüz seksen olması için, bu arada buradakini x demeyelim, y diyelim arkadaşlar. Şu da y olsun çünkü x dediğimiz şunun tamamıydı bu arada. E, o zaman iki tane y ile otuzun toplamı yüz seksen olacağına göre buradan bir y yetmiş beş derece olacak. Bana sorulan x açısıysa buradaki y ile otuz derecenin toplamıdır. Böylelikle yetmiş beş artı otuzdan x dediğimiz açının ölçüsü yüz beş derece olmalı. Doğru cevap B şıkkı. on birinci soruda x'in kaç derece olduğu sorulmuş. Arkadaşlar burada şuna dikkat etmemiz gerekiyor. A B çemberin bir kirişi, B D yine bir kiriş, D E kiriş ve A E kiriş. Öyleyse A B D E dediğimiz dörtgen bir kirişler dörtgenidir. Ve kirişler dörtgeninin şöyle bir özelliği var. Karşılıklı açılar toplamı yüz seksen derece. Öyleyse A açısı elli derece olduğundan D açısının yüz otuz derece olduğunu söyleyebiliriz. Diğer taraftan B D F doğrusal olduğu için E D F açısının elli derece olduğunu buradan buluruz. Diğer taraftan şuna dikkat edebiliriz. A C E üçgenine bakarsak üçgende iki iç açının toplamı üçüncü açının dışına eşit olacak. O halde elli ile otuzu toplarsak E açısı seksen derece olacaktır. Şimdi D E F üçgenine bakalım. Bu üçgende iç açılar toplamı yüz seksen olacağından elli, seksen ve x, bunları toplarsak yüz seksen olacak. seksen artı elli yüz otuz, eşitliğin sağına atarsak yüz seksen eksi yüz otuzdan x eşittir elli derece. Doğru cevap D şıkkı. on ikinci ve bu testimizin son sorusundayız sevgili arkadaşlar. A D C açısı yüz yirmi derece olduğuna göre x'in kaç olduğu sorulmuş. Burada A B, B C, C D ve A D birer kiriş olduğuna göre yine az önceki soruda olduğu gibi A B C D dörtgeninin bir kirişler dörtgeni olduğunu görüyoruz. Kirişler dörtgeninde karşılıklı açılar toplamı yüz seksen olacağından D açısı yüz yirmi ise B açısı altmış derece olur. A B C üçgeni aynı zamanda bir ikizkenar üçgendi. A açısı x olduğuna göre C de x olmalı. Buradan iç açılar toplamının yüz seksen olması gerekeceğinden iki x artı altmış eşittir yüz seksen. Ee, sağ tarafa atalım iki x yüz yirmi. Buradan x'in altmış derece olduğunu söyleyebiliriz. Yani A B C üçgeni aslında bir eşkenar üçgenmiş. Bunu görmüş oluyoruz. Doğru cevabımız A şıkkı oldu sevgili arkadaşlar. Bu testimizin çözümlerinin sonuna geldik. Bir sonraki testin çözümlerinde yine görüşmek üzere.